Vay, birisi.
5'e bas anneciğim. 5. 5 hangisiydi anneciğim? Evet. Aferin benim kızıma.
Bu mu 5? Bu yanındaki mi?
Evet. Sil şimdi kırmızıdan.
Anne küçük.
Evet. Şimdi 1'e bas. 1. Hangisiydi bir anneciğim? Çubuk gibi olan bir tane çubuk. Onun yanı bir yana. Hah. Aferin anneciğim. Bas onu. O da 1. Onun yanındaki de 2. Yanındakine bas.
Anne bu çok güzelmiş.
Evet. Bir de onun yanındakine bas. 2. Onun yanındaki. 1. Ha 2. O 1, o 2. Aferin. 2'ye bas.
Anne bu çok güzelmiş.
3'e de bas.
Anne bu çok güzel.
Yani
Baksana şuna ya.
hesap makineme mi çökeceksin? 3'e bas. Hah, 6. O 6. 6. 3. 3 eşittir. Çarpı 2. 2. Evet.
Bu mu?
Hadi Masal. 1000 liranın KDV'si ne kadardır?
Anne, anne bu çok güzelmiş.
Hemen hesapla. Evet anneciğim. Ne yapabiliriz? <laughs> Sen de mi muhasebeci olacaksın?
Bilelim. Şaka yapıyorum.
Evet. Ay ay 5 5 5 5. Ay 2 ile 2'yi topla anneciğim. O kaç? 4.
4.
Evet. Masal bak bu şekilde sayıları öğrenebilirsin. Çok zevkli değil mi?
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Sıfıra bas bir de yuvarlak olan sıfır.
Yuvarlak.
Yuvarlak. Bak bul oradan yuvarlak hangisi anneciğim? Yuvarlak. Solda en aşağıda. Evet. Hah, bak yuvarlak bir şey var orada top gibi. Hangisi?
Bu mu?
Aşağı in. Evet, sıfır. <laughs>
Yuvarlak, yuvarlak.
Onun yanındaki de çift sıfır. İki tane sıfır onunki de. Evet aşkım.
Anne bu çok güzelmiş gerçekten.
Evet, ben sana o hesap makinesinin pembesini alayım mı?
Al.
Tamam.
Bunu mu?
Evet, onun pembesi de var çocuklar için. Onu alırım.
Çok güzel. Burada var mı?
Mor da var. Bakarız. Mor var, pembe var, sarı var.
Ben de istiyorum ben.
Tamam, pembe.
Anne.
Anneciğim. Masal 2 artı 2 yap.
Tam şu mu iki artı?
Bak 2 nerede biliyor musun? Bir tane dümdüz olan var ya. Bir hangisiydi? 1. 1. Onun üstü. Heh, onun üstü. Üstü. Bir üstü. Evet, bir o. Onun yanındaki de 2.
Birin yanındaki hangisi olur? Bir hangisi? Bir.
Bir. Bu.
Hı hı, evet, onun yanı hangisi? İki. Evet, iki. İki.
Anne bu çok güzelmiş.
Evet anneciğim. Masal 5 kere 5 kaç eder?
20.
Evet. 7 kere 7.
49.
<laughs> Aferin.